Benim çok sevdiğim bir şairin bir şiiriyle geceye devam etmek istiyorum ben. Sevgili Umut'umun da eşliğiyle, ezgileriyle Edip Cansever'den Mendilimde Kan Seslerini okuyabiliriz. Her yere yetişilir. Hiçbir şeye geç kalınmaz ama çocuğum beni bağışla. Ahmet abi, sen de bağışla. Boynu bükük duruyorsam eğer, içimden böyle geldiği için değil, ama hiç değil. Ah güzel Ahmet abim benim. İnsan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına, hasretine, yalanına, birinin gazoz açmasına, camcının cam kesmesine, dülgerinin rende tutmasına, öyle bir cigara yakımına, minibüslerine, gecekondularına, hasretine, yalanına benzer. Anısı ıssızlıktır. Bıçağı gözyaşlarıdır kurumakta olan. Gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülebiliyorsa gülmektir. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Bir güzel kadeh tutuşun vardı senin eskiden. Dirseğin iskemleye dayalı. Bir vakitler gökyüzüne dayalı derdim ben. Cigara paketinde yazılar, resimler, resimler cezaevleri, resimler özlem ve bir kaşın yukarı kalkık, sevmen acele, dostluğun çabuk. Oysa bakıyorum da şimdi o kadeh bir küfür gibi duruyor elinde. Ve zaman dediğimiz nedir ki Ahmet abi? Biz eskiden istasyonlara dolaşırdık seninle bir bir. O zamanlar Malatya kokardı istasyonlar, Nazilli kokardı. Ve yağmurdan ıslandıkça Edirne postası kıl gibi ince bir İstanbul yağmurunun altında.
Esmer bir kadın sevmiş gibi olurdun sen. Kadının ütülü patiskalardan bir teni, upuzun boynu, kirpikleri ve sana Ahmet abi uzaktan uzağa domates, peynir keserdi sanki. Sofranı kurardı, elini bir suya koyar gibi kalbinden akana koyardı ve çocuklar doğururdu. Ve o çocukların yarını düzeltecek ellerini işlerdi bir dantel gibi. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar büyüyecek. Bilmezlikten gelme Ahmet abi, umudu dürt, umutsuzluğu yatıştır. Diyeceğim o ki, yok olan bir şeylere de benzerdi o zaman istasyonlar. Oysa o kadar kullanışlı ki şimdi hayalsiz yaşıyoruz neredeyse. Gelmiyor içimizden hüzünlenmek bile. Gelse de bir caz müziği gibi gelip geçiyor hüzün. O kadar çabuk, o kadar kısa. Ahmet abi, güzelim, bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri.